Herkese merhaba. Uber'e açılmış bir dava ile ilgili bir haber okumuştum. Bana da ilginç geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Uber'in 4 sürücüsü İngiltere'de robot işten çıkartılma uygulaması vasıtasıyla işten çıkartıldıkları için Uber'e dava açmışlar. Bu dava Amsterdam'da, Uber'in Avrupa merkezinde görülecek. Burada bana ilginç gelen noktalardan bir tanesi İngiltere'de bir App Drivers and Couriers Union adı altında, yani Uygulama Sürücüleri ve Kuryeler Birliği adı altında bir birliğin bu davayı üstlenmesi. Davanın ilginç noktalarından bir tanesi bana bu geldi. Böyle bir birliğin varlığı da ilginç geldi. Birlik Başkanı James Farrar 2018 yılından beri Uber'in 1000'den fazla kişiyi robot işten çıkartma uygulamalarıyla, yani otomatik bir karar mekanizmasıyla işten çıkarttığına yönelik iddiadan bahsediyor. Uber bunun karşılığında mutlaka bir ekibin bir incelemesi sonucunda bu kararların verildiğine dair bir savunma yapıyor. Ama kişisel verilerin korunmasıyla alakalı hükümler gereğince de buradaki bilgileri kimseyle paylaşamayacağını iletiyor. Burada yine bu birliğin Application Drivers and Couriers Union'un bir şekilde ilettiğine göre işlem şöyle olması gerekiyormuş sürecin. Bir şekilde bir otomatik uygulama vasıtasıyla bile olsa birisi işten çıkartıldığı zaman bunu TfL, yani Londra Ulaşım Birliği'ne, merkezine bildirmeniz gerekiyor. Londra Ulaşım Merkezi'nden de bu işten çıkarılanlara ulaşıyorlar ve 14 gün içerisinde savunmalarını iletmelerini bekliyorlarmış. Fakat bu Uber'in uygulamalarında pek rastlanılmayan bir durum anladığım kadarıyla okuduklarımdan. Dolayısıyla dava birazcık da bunun üzerine odaklanıyor. Bunun önemli noktalarından bir tanesi son zamanlarda sıklıkla gündeme gelen kişisel verilerin korunması kanununun içerisinde 22. maddenin otomatik yapılan uygulamalarla ilgili kişilere itiraz ya da kendini savunma hakkı veriyor olması. Burada eksik görülen nokta da bu anladığım kadarıyla okuduklarımızdan. Dolayısıyla baktığınızda davanın bu yönü birazcık ilginç. Herkes KVKK'nın bu 22. maddesinin ilk defa ihlal edilmesiyle alakalı bir dava olacağı için sonucunu merakla bekliyor. Bakalım neler gösterecek önümüzdeki günler. Dava sonuçları açıklanınca yine paylaşırım diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.